Bu çok önemsediğim bir proje, severek tasarladığım proje. Burası şehir girişimiz. Bir taraf Kastamonu'dan giriş, bir taraf Avana'dan giriş. Burada hem şehir girişimizi güzel bir noktaya getireceğiz, hem de yeni otogarı buraya yapacağız. Bunu çok önemsiyorum. İnşallah çok da heyecan duyuyorum. Bunu gerçekleştireceğiz. Diğer projeler tabii.
Ya Allah, Bismillah, Allah hayırlı mübarek eylesin.
Bugün bizim için gurur verici bir gün. Otobüs terminalimizi halkımızın hizmetine sunduk. Mevcut tesisimizin 2000 metrekare alanı kapsamaktadır. Terminalin dışında bir otopark alanı oluşturarak bu bölgeyi cazip hale getirdik. Tesisimizde 5 şu an aktif acente, bir tane yedek acente, kafeteryasıyla kadınlar tuvaleti, erkekler tuvaleti, emzirme odası, erkek ve bayanların mescidi olmak üzere emanet odası, taksi durağımız ile komple bir tesis. Ben inanıyorum ki mevcut kapasitedeki Türkiye'deki ilçelerimiz içerisinde en modern terminallerden birine kavuşmuş olduk. Biz hizmet amacıyla geldik, gönüllere girmeye geldik, gönüllerde kalmaya geldik, hoş bir seda bırakmaya geldiğimizi ifade etmiştik. Bütün amacımız bugüne kadar bu oldu. Bundan sonra da bu olacak. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.